Koştur koştur partiye gidiyoruz. Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın, günaydın canlarım.
Antalya'da bir pazar sabahına daha uyandık. Hava 668 derece.
Yok amına.
Çok sıcak gerçekten. Şimdi arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Daha sonra bir şeyler atıştırıp oradan video çekimine geçeceğiz. Güzel bir otelden yer ayarladık. Sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Bir şeyler atıştırdıktan sonra tekrar kayda gireceğiz. Sizleri seviyorum. Şimdi geldim arkadaşlarımın yanına. Converse terlik giymiş ayağında.
How can I help you?
Evet dostlar, buluştuk. Pazar sabahı güzel bir kahvaltı. Güne pozitif başladık. Birazdan yine kayıt karşısına geçeceğiz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Şimdi kahvemi aldım. En sevdiğim şey biliyorsunuz.
Ananı sikeyim.
Gün nasıl geçecek? Neler yapacağız? Ne gibi aktiviteler yapacağız hiç bilmiyorum gerçekten. Sadece sizlere şunu söyleyebilirim. Çok güzel bir gün geçireceğiz. Günü planladık. Müthiş. Evet arkadaşlar, şimdi otelimize geldik. Müthiş bir otel gerçekten. Konsept olsun, iç mekan olsun, partiler olsun, inanılmaz. İşte görmüş olduğunuz gibi Amsterdam konseptli Orange County Kemer arkamızda arkadaşlar. Birazdan içeri girip çılgınlar gibi eğleneceğiz. Evet, şu anda iç mekana geçtik. Dışarısı çok sıcak, yanıyor tabiri caizse. İç mekan biraz daha püfür püfür, serin, havadar. Şimdilik yalnız kaldım buraya geldiğim arkadaşlarım. Sattılar beni. <laughs> Buraya bir çiftle geldim arkadaşlar. Birlikte vakit geçirmek istediler. Şimdilik kamera karşısında olmak istemediler. Sıkıntı yok. Ben sizlerleyim. Ben sizlerle beraberken sıkılmıyorum asla. Güzel bir gün geçirelim. Umuyorum ki çok keyif alırız. Tabii ben keyif alırsam bu size de yansır. Birlikte keyif almış oluruz. Şöyle hemen otelin iç lobi kısmında bizleri karşılayan bir animasyon info board'u var arkadaşlar. Günün programını böyle bu şekilde buraya yazıyorlar. İnsanlar buradan takip edebiliyor. Bu akşam sahnede Madonna Show var. Parti olarak da evet, gördüğünüz gibi Bilyoner Partisi var arkadaşlar. En sevdiğim sözcük. Bilyoner.
Gözlüğümüzü de takalım. Burası biraz genişlik anlamında bence küçük bir otel. Ama gayet kompakt, gayet kullanışlı. İnsanlar lobiden inip sahile gitmek için çok dolanmıyor. Direkt gidebiliyor. Dümdüz bir yol yapmışlar. Merdivenlerden iniyorsunuz. İç mekandan çıktıktan sonra düz bir şekilde sahile gidebiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Burada çok güzel aqua parklar var. Hemen karşıda da misafirlerin konakladığı müthiş bir Amsterdam konseptli rezidanslar var arkadaşlar. Ben çok seviyorum ya. Gerçekten hani Hollanda deyince benim için akla gelen ilk şeylerden bir tanesi şehir olarak Amsterdam, lezzet olarak patates kızartması, doğal güzellik olarak da çiçek yetiştiriyor olmaları gerçekten çok hoş. Ya Avrupa'nın bence sayılı ülkelerinden ya Hollanda. Evet arkadaşlar, şimdi otel içerisinde tur atıyoruz. Gözüme çok güzel bir detay çarptı, patates dedik. Evet, burada bir patates standı var. Yanılmıyorsam Amsterdam'daki gibi büyük, kalın ve lezzetli patatesler üretiyorlar soslarla birlikte. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Amsterdam patatesi mi yapıyorsunuz?
Tabii. İstiyor musunuz bir tane ısmarlayayım mı?
Nasıl, güzel oluyor mu?
Tabii. Bizi nerede paylaşacaksınız ya?
Sizi YouTube ve Instagram'da paylaşıyorum.
Abi bekliyorum. Acılı olsun mu?
Haydi bakalım. Acılı dokunmasın şimdi.
Dokunur.
Cheddar peynirli ve ketçaplı bir sos yapsana zahmet.
Tabii.
Bak ben bunu yerinde yedim Amsterdam'da.
Gerçek.
Evet, şimdi bakacağım hangisi daha güzel, ona göre yoruma yazacağım, oradan okursun.
Tabii efendim. Hem hesap peyniri koyun mu? Avokado sos.
Olur kardeşim.
Barbekü.
Olur, kafana göre ama yiyemeyeceğim muhtemelen hepsini.
Yersiniz ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Konuşturun onları.
Amsterdam'da Türk kardeşimiz bize patates ısmarlıyor. <laughs> Selam ver kameraya.
Selamünaleyküm, afiyet olsun abi.
Takip ediyor musun beni YouTube'dan?
Yok.
Telefonun yanında mı?
Yanında.
Bir takip et hemen, senden ricam.
Arkadaşlar, bugün Antalya'nın en güzide, en güzel tatil yapabileceğiniz yetişkin otellerinden birindeyiz. Neredeyiz? Orange County Kemer'deyiz. Buraya bir arkadaşımız vasıtasıyla geldik. Kendilerinden rica ettik, sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Arkadaşlarla hep birlikte güzel bir vakit geçireceğiz. Bugün yalnız biraz böyle çok inanılmaz bir modda değilim. Çok sıcak gerçekten hava, şu an yanılmıyorsam 45-46 derece. Yani günün tadını çıkarmaya bakacağız. Gün içerisinde partilerimiz olacak. Birlikte zaman geçirebileceğimiz, içecekler içebileceğimiz, güzel havuzlarda yüzebileceğimiz zamanımız olacak. Tabii bunları mümkün mertebe sizlerle birlikte yapacağız. Kameralar karşısında olacağız arkadaşlar. Şimdi kurt gibi açım. Yine her zamanki gibi tercihim pizzadan yana. Bir yerde bir yemek varsa, açık büfe de olsa benim tercihim ilk önce tabii ki pizza. Eğer diyette değilsem. Müsaadenizle deniyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen yıl oraya da gittim. Çok soğuktu. Çok gerçekten kuru bir soğuk vardı. Amsterdam'ın tadını çıkaramadım. O yüzden buraya geldim. 47 derece. <laughs>
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyor?
Birazdan görüşürüz. Sizleri seviyorum. Oh. Evet dostlar, iç lobideyiz. Şimdi bara geldim. Hızlı bir içecek alıp içtikten sonra daha sonra spora gideceğim. Teşekkür ederim. Ne içiyorum? Baileys içiyorum arkadaşlar. Biraz da olsa kafein var içinde biliyorsunuz. Daha sonra spora gideceğiz. Evet dostlar. Geçen hafta bir video paylaşmıştım. İşte hayatta olmazsa olmazın 3 şey diye soruyorlar. İşte 1 numara uyumak, 2 numara seyahat etmek demişim. 3 numaraya da, yani son numaraya da Starbucks'tan kahve içmeyi koymuşum. Ama yanlış. Spor hayattaki en önemli şeydir arkadaşlar. Tatilde bile olsanız burada spor yapmak zorundasınız. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir mentalite istiyorsanız sporu kesinlikle hayatınızda birleştirmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi.
Yoruldum. Hava çok sıcak. Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Şimdi sporumuz bitti. Havuza atlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Form hiç fena değil. Bunların hepsi alın teri. Arkadaşlar, spora dalmışım. Şimdi bir haber geldi. İskele Partisi sona eriyor dediler. Bakın, patatesçinin oradan geçiyorum şu anda. Koştur koştur partiye gidiyoruz. Geç kaldık bak. Tüh. <laughs> Şey çalıyor ya, Demet Akalın şu anda kulüpte çalıyor galiba. Parti sona ermemiş ya da sona ermek üzere. Evet dostlar. Şimdi geldik. Parti sona ermemiş. Şanslıyız. Şimdi kalabalığın içine dalacağız sizler için. Mikrofon sesi şu an nasıl hiç bilmiyorum.
Keyfim yerinde, arasında seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde, arasında seni.
Evet, şimdi her şey dahil olan bir bara geldik. Yani buradan bir içecek alacağız ve hiçbir şey ödemeyeceğiz. Ben zaten ödemiyorum. Devam ediyoruz. Девушки, это YouTube видео. Скажи, пожалуйста, привет.
Kızlar haydi kızlar. Biraz sert.
Все супер, все круто, нам нравится.
Охуенно.
Baby, don't you worry. I want to be the man that you want me to be. There's no need to worry. I'm gonna give you love the way you want it to be. I'll be there every morning, baby, to hold you tight. And that's why, baby, you don't have to wonder why I love you.
Arkadaşlar, çok güzel vakitler geçiriyoruz burada gerçekten. Tek sıkıntımız şu an için bir kameramanımızın olmayışı. Buradan Çağrı Tanrıkul'una da selamlarımı gönderiyorum. Sevgili abimiz, kameramanımız. Kendisi modellik çekimine gitti Antalya'nın bir başka yerine. Biliyorsunuz arkadaşlar, ekip komple model.
Раскидался как Джеки Чан.
Evet arkadaşlar, YouTuber Ali Amsterdam'da. Hazır.
Arkadaşlar, size müthiş bir haberim var. Yine bir yurt dışı tatili planlıyoruz. Aynı zamanda videolar çekip güzel güzel vakitler geçireceğiz birlikte. Bu videonun altına sıradaki durağın neresi olması gerektiğini düşünüyorsanız lütfen yazar mısınız? Şöyle aslında benim aklımda Rusya, Moskova'ya gitmek var. Çünkü orayı da çok merak ediyorum. Tarihi bir yer. Rus ırkı biliyorsunuz ki kendilerini çok önemli bir sınıfa koyuyorlar. Bunları gidip görüp yerinde yaşayıp sizlerle güzel güzel videolar paylaşmak istiyoruz. Bir sonraki durağın neresi olacağına sizler karar veriyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi sizleri müthiş manzaralarla baş başa bırakıyorum.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. Your loving on me makes me feel special.
Que chimbita lo es todo, chimbita lo es todo, papá.
Si te quieres divertir, con el tempo y con primor, solo tienes que un verano en Nueva York.
Hey! Tam da gaza geliyordum.
Ne oldu?
Bir sürü kızla tanıştım.
Peki bunun topluma ve meclise ne faydası var?
Evet, ne faydası var?
Kız dolduracağım.
Sen doldurma zaten, ben çağırdım, geliyor hepsi.
Adam çağır.
20 kişi geliyor.
Kim geliyor lan?
Hello girls.
¡Arriba Córdoba, Argentina! ¡Carajo! ¡Julián!
No sabe disimular. Tiene lo suyo y le va bien, pero de noche conmigo le gusta portarse mal. Llegué y lo que quiero es pecar. Esto corta pa' bellaquear. Yo no la paro y a veces me
Hola, acá Córdoba, Argentina.
Arkadaşlar şu an çok acayip bir statüdeyiz.